Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den bir bilgiyle karşı karşıyayız. İbrahim Aleyhisselam'ın dinini ilk değiştiren kişi Ebu Huzaa Amr bin Luhay'dır diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bu bilgiyi bize söyledi. Böylece İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın dininin nasıl değiştiğini anlamamızı istedi. Bugün de İbrahim Aleyhisselam'ın dini gibi Musa Aleyhisselam'ın dininin de biz değiştirildiğini sonraki kuşaklar tarafından biliyoruz. İsa Aleyhisselam'ın İslam'ının da yine bu şekilde değiştirildiğini biliyoruz. Ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın dininin getirdiği İslam'ın da değiştirilmesi için insanların çabaladığının farkındayız. Bu bakımdan Efendimizin dikkat çektiği bu şahıs önemli ve onun ne yaptığını anlamak bizim için de gerekli. Onunla ilgili bilgileri Allah kendilerinden razı olsun, hadis imamlarımız ve tefsir imamlarımız bize aktarıyorlar. Hem İbn Kesir'de Maide suresinin ilgili ayeti, inşallah hemen onu okuyayım ben size. 103 ve 104'ü de arkasından söyleyeyim. Şöyle diyor Mevlamız: مَا جَعَلَ اللّٰهُ مِنْ بَحِيرَةٍ وَلَا سَائِبَةٍ وَلَا وَصِيلَةٍ وَلَا حَامٍ وَلَكِنَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا يَفْتَرُونَ عَلَى اللّٰهِ الْكَذِبَ وَاَكْثَرُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ. Allah bahira, saibe, vasile ve ham diye bir şey bildirmemiştir. Fakat kafirler yalan yere Allah'a iftira etmektedirler ve onların çoğunun da kafaları çalışmaz. Meal böyle. 104. ayeti okuyayım mealiyle birlikte. Ve izâ qîle lehum ta'âlev ilâ mâ enzelallah ve ilâ rasûl قَالُوا حَسْبُنَا مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا وَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ. Onlara Allah'ın indirdiğine ve Resul'e gelin denildiği vakit babalarımızı üzerinde bulduğumuz yol bize yeter derler. Ataları hiçbir şey bilmiyor ve doğru yol üzerinde bulunmuyor iseler de mi der Mevlamız. Maide suresi 103 ve 104. Bu ayet-i kerimelere bir daha bakmak gerek.
Burada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den bilgiler rivayet etti alimlerimiz. Onlardan bir tanesi Said bin Müseyyep'ten gelen şu bilgi. Onu da İmam Buhari'nin sahihinden okuyayım. Bahira, yani ayette sayılan dört kelime var. Bizim yabancısı olduğumuz. Bahira, tağutlara yani putlara tahsis edildiği için sütü sağılması yasaklanan deve demektir. Hiç kimse bu tür develeri sağamazdı. Saibe, cahiliye Araplarının putlar için serbest bıraktığı develere denirdi. Bu develere asla yük vurulmazdı diye ifade etmiş Said bin Müseyyip. En azından bu iki kelimeyi açıklamış. Ve diğerleriyle de ilgili buna benzer ifadeler var. Mesela vasile, develerin doğum yapabileceği en erken dönemde doğum yapan genç deve anlamına gelir. Bu deve dişi üstüne dişi doğurur. Araplar bu özellikteki develeri erkek yavru olmadan peş peşe dişi doğurursa tağutlarına, putlarına tahsis ederlerdi. Ham ise damızlık deve anlamına gelir. Bu deve belirli sayıdaki diş deveyi döllerdi. Artık onlar dölleyemeyecek hale gelince cahiliye Arapları tarafından yine tağutlara tahsis edilirdi. Araplar bu haldeki develeri yük taşımaktan muaf tutarlardı. Onlara hiç yük taşıtmazlardı. İsim olarak da Hami adını vermişlerdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yine şöyle buyuruyor. Amr İbni Amir el-Huzai'yi cehennemde bağırsaklarını çekerken gördüm dedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü o hayvanları ilk bu şekilde serbest bırakan kimseydi. Onunla alakalı başka bir bilgi daha var. Nedir yaptığı bu adamın? Şöyle ki bu kimse öncelikle Şam diyarına ticarete gidiyor. Ve Şam diyarında Amerika kavminin de yaşadığı bölgeler var. Orada insanların putlara taptığını görüyor. Ve hani Kur'an'da Samiri ile ilgili Rabbimiz bize bir bilgiyi aktarırken halkının puta tapma meylini, açığını yakalayan kurnaz bir adam Samiri ve onlardaki buzağı aşkını, sevgisini, ihtiyacını keşfedip orayı kaşıyarak onlara bir buzağı heykeli yaptı. Çünkü Firavun ineğe tapıyordu ya da işte öküze tapıyordu. Bir güç, ziraat ya da başka bir ekonomik sembol anlamında. Dolayısıyla hayatlarında ekonomik yapının önemli olduğu bir gerçek. Zaten o Firavun'un paralarından, pullarından da yanlarına getirmişlerdi.
Samiri bunu fark etti, bunu bildi, bunu anladı. İçin içine bir mistik, dini bir format da katarak bir buzağı, hem de böğüren bir teknolojik buzağı inşa etti, yaptı herhalde. Ve böylece insanlar dedi ki bak bu sizin tanrınız. Musa bunu unuttu ve onu aramaya gitti. Ve insanlar buna tapmaya başladılar. Amr bin Luhay da Mekke halkının İbrahim'in dinini Aleyhisselatü Vesselam'ın Hanif, muvahhid ve sadece Allah'a kul olan İbrahim Aleyhisselam'ın bu kulluk için, bu tevhid için canından bile vazgeçip ateşlere atılan ve Allah dedi diye oğlunu kurban eden ve Allah'ın birliğinin sembolü olan Kabe'nin inşasını gerçekleştiren İbrahim bir ömür tevhidin bir bakıma canlanmış şekli haline gelmiş olan İbrahim Aleyhisselam'ın dinini, Hanif dinini, İslam dinini kabuk halinde yaşamaya başlamışlar. Özü kaybetmişler. Ne olduğunu unutmuşlar. Şekil olarak Kabe var, tavaf var, Safa, Merve var. Devam ediyorlar Araplar ama içi boşalmış bir yapı var. Bu yapıyı Amr anladığımız kadarıyla fark ediyor ve Şam diyarındaki insanların görünür, dokunulur, biçimlendirilir ve sustuğu halde onun adına konuşulur putlara taptığını görünce onlardan bir tanesini rica etti. Aldı Hubel isimli putu Mekke'ye taşıdı. Kabe'nin yanına daha sonra sanırım içine dikti ve ardından da konuşmayan, sessiz olan bu put adına konuşmaya başladı. Ve işte bazı hayvanları serbest bıraktı. Bazılarını işte sadece erkeklerimiz yiyebilir dedi. Bazılarını sadece VIP'lerimiz, asillerimiz, soylularımız yiyebilir. Halk bunu yiyemez ama halk şunlar yiyecek dedi. Bunlar sadece tağutlarımızın, azgınlarımızın, azgın demeyeceğiz ama yani putlar adına konuşanlar, yani kelimenin anlamı azgınlar. Fakat tağut kelimesini galiba burada şu şekilde anlayacağız. Suskun putlar adına konuşan insanlara tağut deniyor. Kendilerini Allah yerine oturtan, Allahu Teala'yı susturup, Allah'ın gönderdiği dini yok sayıp, Allah'tan gelen bilgiyi hiçe sayarak, putları da konuşmadığı için putlar adına konuşan, böylece insanın insana egemenliğini yani demokrasiyi başlatan Nuh kavminin tarzıyla tarzlandığı Amr bin Luhay. Cümle uzun oldu. Bunu şöyle ifade edeyim. Putlar konuşamıyor.
Allah var ama Allah'a da ses hakkı verilmemiş. İnsan hayatında ekonomiye karışma, sosyal hayata karışma, siyasi hayata karışma, eğitime karışma, eğlenceye karışma, bunlar bizim işimiz dediler ama böyle demediler. Onlar adına putlar ürettiler. Ekonomi tanrısı, sağlık tanrısı, aşk tanrısı, eğlence tanrısı, işte gibi savaş, barış vesaire tanrılar oluşturdular. Önce Hubel, sonra Lat, sonra Menat, sonra İsaf, Naile gibi putlar inşa ettiler. Sonra o putlar adına helaller, haramlar ortaya koydular. En'am suresinde Allahu Teala'nın ifade ettiği gibi Allah'ın yarattığı ekinlerle hayvanlardan Allah'a pay ayırıp zanlarınca bu Allah'a, bu da ortaklarımıza, putlarımıza, tağutlarımıza dediler. Ortaklar için ayrılan Allah'a ulaşmıyor fakat Allah için ayrılan ortaklarına ulaşıyor. Ne kötü hüküm veriyorlar diyordu Rabbimiz En'am 136'da da. Dolayısıyla böylece din konusunda kararı, helaller ve haramlar konusunda, yasalar konusunda kararı kendileri verdiler. Rab olarak, ilah olarak, melik olarak, vekil olarak kendilerini tanıdılar. Ama bunu putlar üzerinden servis ettiler. Böylece Allah adına bir hayat yaşayan İbrahim'in dinini ilk bozan Amr bin Luhay oldu. Böylece insanın insan üzerindeki egemenliğini, azgınlığını ortaya putlar vesilesiyle çıkardı. Bunu gündem yapmak istiyorum. Böylece yani diğerlerini de düşünelim. Musa Aleyhisselam'ın dinini Süleyman Aleyhisselam'dan sonra Yahudiler benzer şekilde bozdular. İsa Aleyhisselam'ın dinini ki hem Musa'nın hem İsa'nın Aleyhisselatü Vesselam'ların dini İslam'dır. Onların İsa Aleyhisselam dininde Aziz Paulos aynı şekilde bozdu. Putlar oluşturdu, onları konuşturdu. Ve İbrahim Aleyhisselam dini Amr böyle yaptı. Muhammed Aleyhisselam'ın da getirdiği bu din, kitap korunuyor, hadis korunuyor ama sessizleştirilerek, sadece belki ezberlenip, sadece üzerinde ilim yapılıp fakat hayata katılmayan bir jelatinle, bir poşetle kenarda tutulan ekonomik hayata, sosyal hayata, siyasi hayata, yani yaşanılan şu dünyaya bireysel ve toplumsal anlamda karıştırılmayan o bölümlerde ise Allah'ın dışındaki varlıklar ve semboller adına insan konuşuyor, insanlar konuşuyor, insanlar diğer insanlar üzerinde, insan kendisi hakkında karara varıyor. Bu böyle olmalı, bunu şu yemeli, bunu bu yememeli, burada şunlar evlenmeli, şu vakitten önce evlenmeli, şu vakitten sonra evlenmek olmaz gibi bir takım başka tür kararlar alıyor insanlar. Helal ve haram koyma yetkisini kendisine görerek Bir bakıma aynen Allah'ın dininin bozulması süreci başlamış oluyor. Bu çizgiyi anlatan önemli bir sembol olduğu için gündem yapmaya çabaladım. Rabbim doğruları anlamayı, doğru şekilde anlatmayı, doğru şekilde yaşamayı bize lütfetsin. Azgınların, zalimlerin şerrinden muhafaza buyursun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed.